Merhaba sevgili dostlar. Bugün depremlerden sonra uygulanan Kundalini Yoga meditasyonunu göstereceğim. Sadece depremler olarak düşünmeyelim. Ani şoklardan sonra da uygulanabilir. Bize bu meditasyonda hayatın dengesini ve döngüsünü ifade eden Sat Ta Na Ma mantrası eşlik edecek. Sa sonsuzluktu, Ta hayattı, Na ölüm, değişim, dönüşümdü. Ma da yeniden doğuştu ve böylelikle bu meditasyonla manyetik alanımızı düzenleyeceğiz. Nasıl yapıldığına bakalım. Rahat oturuş pozisyonundayım. Omurgam dik. Hafif çenemi eğiyorum. Çene kilidi. Burada göz odağı burnumun ucuna odaklı. Sağ kolum yere paralel. Elimi yumruk yapıyorum ve sağ kulağımın yanında sabit tutuyorum. Sol kolumu ileri uzatıyorum ve avuç içimi şöyle C şekline getiriyorum. Hafif bombe kıvamında. Bunu da sol kulağımın yanına yerleştiriyorum. Şimdi sağ kolum sabit, sol kolumda sol elimle vuruşlar yapacağım sol kulağıma. Ve her bir vuruşta da mantranın hecesini ekleyeceğim. Gözlerim burnumun ucuna odaklı. Sa, ta, na, ma. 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 Bitirirken derin bir nefes alıyorum. Ve nazikçe, yavaşça veriyorum ve pozisyondan çıkabilirim. Bu meditasyonu minimum 11 dakika, maksimum 31 dakika yapın lütfen ve açılış ve kapanış mantralarını seslendirmeyi unutmayın. Şifa olsun diyorum.